Merhaba yarışsever arkadaşlar. 15 Ocak Kocaeli Altılısı'yla karşınızdayım. 6 koşulu bir program bizleri bekliyor. Herkese bol şans diliyorum. Umarım bugün sizler için bol kazançlı bir gün olur arkadaşlar. Arkadaşlar birinci koşu 14.30'da başlıyor. Handikap 15 bir yarış. Dişilere ait 1500 metre kum 4 yaşlı Araplar. Arkadaşlar denk safkanların hepsi bir arada diyebiliriz. Ve bence sürprize açık aslında. Benim ilk atım son yarışı güzel olan 8 numaralı Rumeli Hisarı. Arkadaşlar bu safkanın son yarışı güzeldi. Bu safkan bugün etkili koşar diye düşünüyorum. Bayağı da sürpriz. Daha sonra Kaysber safkanlarına çok iyi binen Tolga Yıldız Tanır Kız'la 4 numara. 42 gün bir arası var ama grup gerçekten uygun. Ve 1 numaralı Aymelekcan arkadaşlar güçlü orijiniyle ve istikrarlı koşularıyla bu üç safkan arasında geçmesini bekliyorum. Bu üç safkandan biri kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar ufak kupon vereceğim. Sizler kendinize göre, kendi bütçenize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Gelelim ikinci koşuya. 15'te start alıyor. Şartlı 3 bir yarış 1200 metre kum. Arkadaşlar burada bir numaralı Anıl abi benim birinci atım. Bu safkanın grup çok uygun aslında. Son koştuğu gruplara göre bu safkan çok etkili bir yarış koşar diye düşünüyorum. Daha sonra 6 numaralı Kadirberk Maiden'dan gösterişli çıktı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir maiden kazandı uzak ara. Ve her yarışını üstüne koya koya geliyor ve bugün en ciddi rakip olur. Ve 4 numaralı aboneden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu safkan takibimde olan bir safkan. Bugün de bayağı sürpriz. Bu safkana dikkat edin. İlgilileri bu safkandan kısa vade açık yarışı atı olarak bahsediyor. Ancak daha henüz istenilen yarışlarını yapamıyor. Bu safkan bugün patlama yapabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Bu üç safkan ben de bir adım önde arkadaşlar. Sizler eğer ki yeriniz varsa 3 numaralı Yusra gelin ve 5 numaralı Altın Bartın şeklinde siz de kuponunuza ekleyin derim. Neden derseniz bunlar da Kaysbert yavrusu, her biri birbirinden farklı arkadaşlar. Ne yapacakları belli olmuyor. O yüzden dikkat edin. Bence buraya bunlar yeterli. Önceliğim 1 numara arkadaşlar. Daha sonra 6 ve 4 numaralı safkanlar. Bu 3 safkan normalde bir tık önde arkadaşlar. 1, 4, 6. Daha sonra yine siz tuttuğunuz şekilde bütçenize göre ayarlayın. Gelelim 3. koşuya. 15.30'da start alıyor. Handikap 15 dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kumda start alıyor. Arkadaşlar inceledim, biraz araştırdım. Burada 1 numaralı Baby Girl zaten açık ara favori. Bu safkan tek olarak yazılabilir. Gerçekten gruptan bir tık önde ve hazır gözüküyor. O yüzden Ben yanına at önermeyeceğim arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin veya başka yerde bankonuz varsa bunu yıkabilirsiniz. Ben tek dezavantaj alttaki safkanlar formsuz, tek dezavantajı kilo avantajı var arkadaşlar ama gruptan farklı bir safkan. O yüzden ben yanına at önermeyeceğim. Bir numaralı Brave Baby Girl'ü bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Gelelim dördüncü koşuya. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusu. Açık grup 3 1900 metre kum. Arkadaşlar burada Kuzey Yağmuru zaten kalitesi belli. %60'lık gibi bir oranla AGF. AGF olmayı da hak ediyor. Ancak bu safkanın uzunu biraz eksik diye düşünüyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ve 5 gün arayla koşuyor. Bu eğer ki kötü koşması halinde burası karışır. Arkadaşlar burada henüz gerçekten kendini tam olarak kanıtlayamamış safkanlar var. 7 numaralı Kuzey Yağmuru ufak ve küçük veya misli kuponlara tek atılabilir arkadaşlar. Ancak ben yanına bu mesafelerde etkili koşacağını düşündüğüm 3 numaralı Pedro Pedrone, 5 numaralı Catch the Rhythm ve Kabakum'a çıkan 6 numaralı Çakal'ın oğlundan sürpriz gelebilir arkadaşlar. Çakal'ın oğlu gerçi ikinci at olarak koşuyor ama ilk defa Kabakum'da böyle bir yarışa çıkıyor. Ben özellikle Ribella'nın yavrusu olan Pedro Pedrone'den Kabakum'da etkili bir yarış bekliyorum. O eşkaliyle uzunda çok etkili koşmasını bekliyorum. Kuzey Yağmuru eğer ki eksik koşması halinde arkadaşlar burası karışır. Ben dediğim gibi 7, 3, 5 ve 6 numarayı şablonunda geçiyorum arkadaşlar. Gelelim 5. koşuya. Şartlı 3 bir yarış 1200 metre kum. Arkadaşlar burada gerçekten burası da karışık diyeceğim ama Man of Steel'in 1200 kumda Elazığ'daki yarışı gerçekten iyiydi. Son yarışında da mesafe uzundu. Yani uzundan etkilendiğini düşünüyorum. Bugün kısa mesafede çok şanslı gözüküyor. 1200 kumda bugün kazanmaya çok yakın 4 numaralı Man of Steel ufak kuponlara tek atılabilir arkadaşlar. Rakip olarak bana göre burada son yarışını güzel kazanan 3 numaralı Günferay olur diye düşünüyorum. Burayı 4-3 geçiyorum arkadaşlar. Sizler tuttuğunuz atlar varsa ekleyin. Ben ekürlerden 4 numaralı Man of Steel'in bugün çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Gelelim 6. koşuya. 15 handikap dişlere ait handikap 2 olarak geçiyor arkadaşlar. 4 ve yukarı İngilizler 1200 metre kumda start alıyor.
Gerçekten burası bence bugünün en zor yarışı diyebilirim. Ancak benim ilk atım 2 numaralı Celaliye. Kaneko Dole orijinli Celaliye. Bence grup çok uygun. Tek dezavantajı çok sık start alıyor arkadaşlar. Daha sonra 1 numaralı Fatih Üngülü mesafesinde koşuyor. Bu safkan önde deli gibi kaçıp bitirmeyi deneyecek ve bitirebilir. Burada en ciddi Miss Matra Smotraki kovalamadığı takdirde 1 numaralı Fatih Üngülü bu yarışı bitirebilir arkadaşlar. Ben son yarışını beğendim. 3 numaralı Storm Life. Burada benim 3. atım 2-1-3. Daha sonra arkadaşlar aşağıda bomba beklediğim 9 numaralı Elika. Bu safkana dikkat edin. Bugün çok etkili bir yarış bekliyorum bu safkandan. Ben bu safkanlar arasında geçmesini bekliyorum. Önceliğim bu atlar arkadaşlar. Daha sonra eğer ki yeriniz varsa 5 numaralı Tinemis'i de geniş kuponlarınızda bulundurun. Kendinize göre değerlendirin arkadaşlar. Gerçekten zor bir yarış. Burada at aradım. Gerçekten mesela burada 4 numaralı Smotrakia grubu uygun ancak stilinde atlar çok. Mesela Fatih Üngül'ü kaçıyor, Smotraki kaçıyor, Miss Matra kaçıyor. Burada yani öncelikli kaçan atlar Invisible Civil Woman eğer öne düşebilirse bu bile kaçıyor yani arkadaşlar, bu safkan bile. O yüzden işi zor. Arkadan gelecek olan atlar Celaliye 3-4 gidebiliyor. Bu safkana dikkat edin. Benim ilk atım ve %7 ile 7. at. Dikkat edin arkadaşlar bu safkana. Özellikle Celaliye kuponlarınızın olmazsa olmazı ve 9 numaralı Elika takibimde olan bir safkan. Bu safkandan bugün %5'lik ve 9. at olarak gözüküyor. 10. attan sondan 4. at arkadaşlar. Bu safkana dikkat edin. Burası 3 pardon 2 1 3 arkadaşlar. Daha sonra 9, daha sonra da 5 numara ve idmanlarını çok beğendiğim bir safkan da var burada ancak yarışları etkisiz koşan bir at. 12 numara Dark Paradise. Arkadaşlar çok güzel çalışmaları var ama yarışlarında eksik. Siz yine de değerlendirmek isterseniz değerlendirin. Benim sizlere Kocaeli tahminim bu şekilde. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlı bir gün olsun.